Yemek pişirme yarışmasına başlıyoruz ve katılımcıları abla Melisa, aşçılık ustası şef. Ama bunların hepsi olduğunu düşünmediniz değil mi? En sevilen büyük anne de var. Hadi bakalım ne isteyecek çocuk? Ne istediğimi buldum. Önce pastayla başlayacağım. Hazırlanın. Harika bir fikir Tyler. Önce ben başlayayım. Ne yapacağımı biliyorum bile. Kek ve krema var. Bunları birleştirince pasta oluyor. Sonra da cam bir yuvarlak kaba koyuyoruz. Yenilebilir tatlı balıklar, deniz kabukları, deniz yıldızları ve yosun ekliyoruz. Sonra mavi jöleyi döküyoruz. İşte böyle. Sonra ise birazcık bekleyeceğiz. Birkaç dakika yeterli. Hazır. Jölemizi kontrol edelim. Donmuş. Pastanın ilk katı muhteşem oldu. Ah, şefim biraz jölesi kalmış. İlginçmiş. Belki benimle paylaşır. Bu benim jelim. Hadi yaşlı kadınla paylaşın. Bana birazcık verin şef. Ver şunu. Tamam öyle olsun. Sizin yüzünüzden düştüm büyük anne. Tabağı neden öyle sertçe bıraktınız? Şimdi her yerim jöle oldu. Bunu size bağışlamayacağım. Hadi ama şef, ben kendi jölemi yapacağım. Bal kullanacağım. Aynı derecede yapışkan iyi bir iş görür. Melisa ne yapıyor? Pastadan istediğim şekil kesiyorum. Hemen hemen. Bu fazla. Her şeyi kaldırıyoruz. Düz yarım daire lazım. Öyle mi? O zaman hepsini ben alıyorum. Pastaya ihtiyacım olacak. Bir kavanoz balla böyle yapıştıracağım. Sonra ise üzerine sarı krema dökeceğim. Harika. Çok parlak ve iştah açıcı oldu. Mükemmel. Pekala. Marshmallow'dan fazla olan kısmını kesiyoruz. Yenilebilir. Pastamın üzerini marshmallow ile kaplayacağım. Ve ön tarafta küçük bir daire bırakacağım. Ne kadar güzel şef ne yaptı? Benim pastam kesinlikle daha ilginç. Krema kalıbın içine dökülüyor. Jöle kek kalıbın içine konur. Tekrar krema ve böyle kek kalıbı kaldırıyoruz. Küçük bir pasta çıktı. Mavi krema ile dolduruyoruz. Pastanın tamamını kaplaması gerekiyor. Pastayı tek bir kompozisyona topluyoruz. İşte böyle. Vay be şef, pastanız çok güzel. Deniz temalıdır, mükemmel. Dokunmayın lütfen. Pastama dokunmalısınız iyi olur, yasak. Onu yok edebilirsiniz. Benim pastam da arı şeklinde olacak. Kanatları, antenleri ekleyeceğiz. Mükemmel. Güzelmiş. Koyun şeklinde bir pastam var bende de. Tatlı boynuzlarla, kulaklarda yüzle. Çok tatlı oldu. Bizim pastalarımız çok güzel. Tyler en iyisini seçmekte zorlanacak gerçekten. Afiyet olsun.
Vay be, her şey çok havalı görünüyor. Nereden başlasam acaba? Ha, şu jöleli pastayı denemek istiyorum. Burada ilk pasta var. İkincisini de deneyeceğim. Hadi deneyelim. İki tane. Biri büyük, biri küçük. Ne kadar lezzetli ikisi de. Harika bir başlangıç. Sırada ne var? Aa, şimdi de arı şeklinde bir pasta deneyeceğim. Vay canına, içinde bal var. Çok iştah açıcı. Bal severim. Gerçekten çok lezzetli. Hmm, bal çok tatlı ve yapışkan. Şimdi sıra son pastada. Sevimli görünüyor. Bir koyun şeklinde. Hadi tadına bakalım. Güzelmiş. Ama kim kazanacak? Zor bir seçim. Seçtim. Bu şef olacak. En lezzetlisi. Evet Tyler, çabamı takdir edeceğini biliyordum. Teşekkürler tatlım. Şimdi gerçekten acıktım. Bana bir sandviç hazırlayın. Hey. Beni dinliyor musunuz? Hey, buraya bakın. Buradayım. Bana hemen bir sandviç hazırlayın. Tamam tamam Tyler. Nereden başlasam? Aa, tavuk göğsü harika. Onu sandviç ekmeği yapacağım. Böyle kesiyoruz. Streç filmle kaplayıp döveceğim. Sonra da karabiber ve tuz serpeceğim. Una yumurtaya ve böyle parçalara batırıyoruz. Sonra tereyağında kızartacağız. Şef, bu sefer zafer benim olacak. Bunu sana kim söyledi? Kazanmanıza izin vermeyeceğim. Sosis için teşekkürler Melisa. Sandviç için lazım olacak. Sosisleri daha da ince kesiyoruz. Şimdi sebzelere geçiyoruz. Domatesleri dilimliyoruz. Sonra avokadoyu olgunlaşmış olmalı. Soyup dilimliyoruz. Sonra da sosisleri yağda kızartıyoruz. Bir tavada tereyağını eritip iki dilim ekmek koyuyoruz. İki tarafı da kızarana kadar kızartıyoruz. Bir tavada sosis ve tost koyduk. Sebzeleri de ekledik. Biraz sos ve her şey hazır. Sandviçimiz çok iyi görünüyor. Büyükanne nasıl olmuş? Bu sağlam bir tasarım mı? Ay, üzgünüm. Tamam, yemek yapmaya devam edeceğim. Zaten bir ayı tostu yaptım. Baksanıza ayı şeklinde. Ne kadar tatlı. Şimdi sandviçi birleştiriyoruz. Peynir, sonra marul, domates, sonra haşlanmış yumurta ve pastırma. Her şeyi bir ayı tostu şeklinde kaplıyoruz. Çok iştah açıcı. Melisa, ne düşünüyorsun? Tavukları hazırladım bile. Baksanıza K F C'deki daha lezzetli görünüyor. Tabağa koyuyoruz. Ekmeğin yerine tavuk kullanacağım. Üzerine pastırma ve bol peynir koyuyoruz. Sosis ve bol sos. Tavukla kapatıyoruz ve bitti. Tyler gerçekten bayılacak. Hadi dene.
Ne hazırladınız benim için? En büyük sandviçle başlayalım. Hadi deneyelim. Burada çok şey var. Her katmanı inanılmaz lezzetli. Beğendim. Bakın ne kadar sevimli bir sandviç ayıcık var burada. Hadi deneyelim. Vay be, nefismiş. Ama çok sıradan bir şey. Peki sonuncusu ne? Vay be, bu çok sıra dışı bir şey. Hadi deneyelim. Ne kadar lezzetli ve doyurucu. Çok yedim. Melisa ablacığım kazanıyor. Evet, benim fikrimin en iyisi olduğunu biliyordum. Oley! Bana lezzetli sandviçler için gelin. Şimdi bana bir yumurta kızartın hemen. Tabii ki bir yumurtaya ihtiyacım olacak. Tavaya atıyoruz onu. Ama kabuğunu çıkaracağız. Vay be, bu çok kolaymış. Tavaya daha fazla yumurta atacağım. Tamam hadi on tane olsun. Hale büyüyor, daha çok yemesi gerek. Melisa ne yapıyorsun orada? Tamam, onu kontrol edemem. Omleti tavadan alıyoruz ve pirinci köpek şeklinde şekillendiriyoruz. Daha sonra nori'den detayları ekliyoruz, tabağa koyuyoruz. Vay be, çok tatlı. Ben de klasik bir yumurta yaptım. Mısırla süsleyelim ve çiçek gibi oldu. Hadi tadına bak. Iy, iğrenç. Bunu yemem. Bu ne? Çok güzel bir omlet gibi görünüyor. Hadi tadına bakalım. Oo, vay be, lezzetliymiş tadı. Pekala, burada ne var? Köpek yavrusu omlet. Üzerinde de battaniye var. Güzellik. Omleti yiyeceğim. Hmm, leziz. Ama kim kazandı? Büyük anne olduğuna karar verdim. Yaşasın, bu benim ilk zaferim. Teşekkürler tatlım, çok mutluyum. Pekala, o zaman benim için waffle yapın. Tabii ki yaparız. Şimdi yapacağız. Benim jöleye ihtiyacım olacak. Sıcak suyla bir kaseye dökelim. Sonra ise iyice karıştıralım. Tüm kütle kalınlaştı. Harika. Şimdi waffle demirini alıyoruz. Hayır, ona ihtiyacımız yok. Ama silikon tam gereken. Silikon kalıbının içine jöleyi döküyoruz. Nasıl olmuş büyük anne? Çok garip. Ben öyle demezdim. Güzel jöleli waffle'larım oldu. Şuna baksanıza.
Şimdi ise en eğlenceli kısım. Renkli çikolataya ihtiyacım var ve onu su banyosunda eritiyoruz. Sonra ise böyle waffle'ımızı batırıyoruz ve tabağa koyuyoruz. Bir şeye benziyor mu? Evet, bu gerçekten bir karpuz dilimleri. Ama oraya birkaç detay daha ekleyeceğim. Böyle çikolata sayesinde gerçekten lezzetli, iştah açıcı çekirdekler yapacağım. Evet, işte şimdi gerçekten tıpatıp aynısı. Eminim ki Sophie kesinlikle tadını çıkaracak. Harika bir fikir ama benim klasik waffle'larım Sophie için daha lezzetli olacak. Hamuru zaten hazırladım. Ve waffle makinesine döktüm ama sadece yarısını. Şimdi kakaoya ihtiyacım var. Onu hamurun içine döküyoruz ve karıştırıyoruz. Sonra ise waffle makinesinin diğer yarısına döküyoruz. Böylece waffle'lar çikolatalı ve vanilyalı olacak. İşte böyle. Ben de böyle boş şeyler yapmam. Çıkaralım. Ay, ne kadar müthiş kokusu var. Bravo büyük anne. Teşekkürler şef. Şimdi ise waffle'ları böyle balla kaplıyoruz ve biraz meyve koyacağız. Aa, çilek ister misiniz? Kendim yetiştirdim. Deni, sen de ister misin? Aman tanrım. Aa, bunu nasıl durduracağım? Aa, teşekkürler büyük anne. Peki, karıştırıcıyı kaldırıyoruz. Sanırım hamur hazır. Waffle demirini döküyoruz. Hey, peki tüm hamur nerede? Of ya, uçup gitti. Ne yapacağım? Aa, tabii ya. Donattan waffle yapabilirim. Bence bu dahice. Deni, ama bu waffle donat değil. Neyse, afiyet olsun. Vay canına, hepiniz benim için waffle yaptınız. Ama burada ne var? Bu aslında donata benziyor. İlginç, neyse hadi deneyelim. Hmm, tadı da donat gibi. Ama hoşuma gitti. Şimdi ise bu mis kokulu iştah açıcı waffle'ı denemek istiyorum. Hmm, çok lezzetli. Hoşuma gitti. Vay canına, bu ne böyle? Jöle ve waffle. Karpuz şeklinde. Hiç böyle bir şey görmemiştim. Bu da çok Lezzetli. Pekala ama hangisini seçsem? Hmm, çileklere bayılırım. Bu yüzden büyük anne kazandı. Evet, ben de waffle'larımın en lezzetli olacağını söylemiştim. Pekala, çizim neredeyse hazır. Tamamdır, bana yumurta yapın. Oo, harika bir fikrim var. Süper, pişirmeye başlayacağım. Yumurtaları açacağım. Ama yumurtaya ihtiyacım var. Hadi ama. Aa! Hayır, ya nasıl oldu böyle? Oo, ama neyse. Ben Sophie'nin en sevdiği tatları kullanabilirim. Marshmallow'yu seviyor ve erimiş marshmallow beyazına çok benziyor. Harika. Ve şimdi ise sarısını yapmalıyız. Ve bu sarı Hubba Bubba sakızı olacak. Ve tuz yerine patlayan şekeri kullanacağım. Süper bir yemek. Ah Danny, çırpılmış yumurtalar öyle hazırlanmaz. Gerçekten bir ustalık sınıfını gösterebilirim. Yumurtayı bir kaseye kırıyoruz ve böyle sevimli bir domuzcuk yardımıyla beyazlarını ve sarılarını yapacağız. Ayırdık her şeyi. Beyazları böyle iki kaseye bölüyoruz. Ve böldükten sonra kırmızı ve yeşil gıda boyası ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Sonra biz böyle sarıları karıştırıyoruz ve onları tavaya döküyoruz. Biraz bekleyelim. Onu böyle sarıyoruz ve etrafına yeşil ve kırmızı yumurta beyazı döküyoruz ve yine de böyle sarıyoruz. Tabağa koyuyoruz ve böyle kesiyoruz. Biraz süslüyoruz ve domates koyacağız. Ah, Sophie bayılacak resmen. Büyük anne yine uyuyakaldı. Uyanın. Büyük anne uyan. Aa, ne? Nerede? Neredeyim ben? Uyumuyordum ki ben. Eh, biberleri kesiyoruz. Ve şimdi ise onu tavaya koyuyoruz. Ve her birini bir yumurta kırıyoruz. Harika.
Her şeyi tabağa koyuyoruz. Evet, hazır. Sophie, çabucak tadına bak. Aa, çok açım. Aa, bu ne böyle, biber mi? Ben sebzeleri sevmiyorum. Neyse, deneyelim. Ay, iğrenç. Tam sandığım gibi. Şimdi bu renkli sushi'yi deneyelim. Çok ilginç ve harika. Hmm, çok lezzetli. Vay canına. Bu ne, tatlı yumurta mı? Bayıldım. Hiç böyle bir şey denememiştim. İçinde patlayan şeker var. Ve neden yapılmış sarısı acaba? Gerçekten bu benim en sevdiğim Hubba Bubba sakızı mı? Aynen öyle. Şimdi kocaman baloncuk şişireceğim. <laughs> Ne kadar eğlenceli. Bu kazandı yüzde yüz. Duydunuz mu? İnanamıyorum. Bu sefer ilginç bir şey olacak. Bana milkshake yapın lütfen. Oo, bu çok kolay. Süte ihtiyacım yok. Fanta'yı kullanacağım. Çok fazla tadı var bu arada. Böyle buz kalıbı alacağım ve içine farklı tatlardan Fanta dökeceğim. Her şekli farklı bir tat. Harika. Ve şimdi dondurmak için süper soğuk bir Fanta'ya ihtiyacım var. Uh, hava ne kadar soğuk. Uh, içinde sanki Antarktika var gibi. Oo, çok soğuk. Onu üfledik ve her şeyi dondurduk. Buzlar oldu ve bu küpleri bu bardağa dökeceğim. Ve sonra ise Sprite'la kaplayacağım. Çok güzel. Torunum, ne yapıyorsun ama sen? Ben de Sophie için sebze kokteyli yapacağım. En sağlıklı sebzeleri meyve sıkacağına atıyoruz. Brokoli ve havuç. Şimdi ise bir bardak taze sıkılmış sebze suyum var. Sonra ise greyfurt'a ihtiyacım olacak. Ondan bir delik açacağım ve sebze suyu dökeceğim içine. Bu çok lezzetli olacak ve çok sağlıklı. Gerisini bardağa döküyoruz. Deni denesene. Oo, tamam büyük anne. Umarım hayatta kalabilirim. Ay, ne kadar iğrenç. Büyük anne, yüzmek istemiyorum. Aa, çok iyi. Büyük anne, şef ne yapıyor? Ne yapıyor? Pekala, blender'e ihtiyacım olacak.
Ben gerçek bir milkshake yapacağım. Bir blender'e her şeyi ne mavise onu göndereceğim. Yaban mersini, mavi şurup ve diğer blenderın içine pembe dondurma, ahududu ve pembe şurup. Geriye kalan tek şey süt. Harika. Şimdi açıyoruz karıştırıcıyı. Hmm, lezzetli olmalı. Milkshake'leri bardağa döküyoruz. Ve çırpılmış kremayla süslüyoruz. Ve tabii ki nerd şekerleriyle serpeceğiz. Ve kapakları kapattık. Pipetleri özel bir kask halinde hazırladım. Sophie onları takacak ve aynı anda iki milkshake deneyecek. Şef, gerçekten çok iyisiniz. Afiyet olsun. Vay canına, ne kadar güzel. Hmm, bununla başlamak istiyorum. Portakal suyuna benziyor. İlginç ama berbat kokuyor. Iy, bu ne? Sebze kokteylimi büyük anne ne yaptın? Of, istemiyorum onu üzmek. Biliyor musun, hoşuma gitti. Evet ama asla içmeyeceğim bir daha. Şimdi ise bu ilginç kokteyli deneyeceğim. Vay canına, çok lezzetli olmuş. Vay be, burada kask var resmen. Hadi tabucak takalım ve tadına bakalım. Vay canına, burada iki kokteyli bir araya getiren özel bir pipet var. Ve bu inanılmaz. Harika, bu kazanıyor. Oley! Biliyordum ki Sophie fikrimi takdir